Eylül'dü. Dalından kopan yaprakların sararan yanlarına yazdım adını. Sahte bir gülüşten ibarettin oysa ve hiç bilmedin ellerimin soğuğunu. Eylül'dü. Eli geçmiş bir zamanda yaşadığımız, Adımlarımızın kısalığı bundan da, Bundan da gözlerimin durgunduğu, Sarı sıcak cümlelerde, Sözün kadar yalan, Ellerin kadar ıssız, Sen kadar zamansız molalar veriyordun, ve çocuksu bir bencillikti hüznümüz. Eylül'dü. İzlerini çizdiği zaman ansızın gidişin. Şimdi yoktu bir anlamı, suskunluğun. Çırılçıplak kala kaldım, sessizliğin orta yerinde. Sonra sesime yankı vermeyen uçurumlar kıyısında yürüdüm bir zaman en çok sesini aradım gözlerinse asılı bıraktığın yerdeydiler hala gözlerini sildi zaman dedim ya eylüldü Savruluşu şu bundan da kimsesizliğimi